Bu çalışılıyor.
Biz geliyoruz.
Yok.
O da mı değil?
Değil. Bu çalışılıyor. Bir masada ajansları var. Yurt dışından bazı yapımcıları, senaristleri falan var. FETÖ var. Toplum kesimlerini devlete, iktidara yönelik olarak kışkırtmak. Şimdi gençlere diyor ki siz çalışıyorsunuz, sınava giriyorsunuz yahut girmiyorsunuz. Yani içselleştiriyor gençliğin bir kısmı. Ama diyor AK Parti kendi adamlarını kamuya yerleştiriyor. Sizi de eliyor. Size haksızlık yapıyor diyor. Tamam.
Bunu TÜGVA üzerinden de gitti.
TÜGVA üzerinden de aynısını yapıyor. Diyor ki işte TÜGVA'cıları alıyorlar, kamuya yerleştiriyorlar. Sizi almıyorlar diyor. Öbür tarafa gidiyor aynı şekilde. Beri tarafa gidiyor aynı şekilde. Yahu madem böyle, ben habire mahkemeler bana ya demişim ki Mine Kırıkkanat'a halet ruhiyeniz yerinde mi? Hup!
Mahkeme.
Mahkeme ceza. Ya hani nerede bu AK Parti'nin kadrolaşması nerede yani? Sana ceza, öbürüne ceza. Başka? Bize dümdüz küfretmişler. Dümdüz. Böyle açık açık fecaat küfürler. Mahkemeye gitmişim. Bir başka hakim, hakime. E sen ünlüsün, buna katlanacaksın demiş. O da ünlü. Ki ben küfür etmemişim, bir şey de dememişim. Yani örnekleri çoğaltabiliriz. Bak örnekleri çoğaltabiliriz. Madem kadrolaşma var, gitsinler baksınlar. Seçimlerde nasıl oylar kullanılmış, lojmanlar, şunlar bunlar baksınlar. Dolayısıyla bunların hepsi gazoz ağacı. Bu ülkede yetişmiyor bu gazoz ağaçları.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii.
Toplum kesimlerini bu tür şovlarla, anlamsız, manasız bu tür şovlarla varmış gibi ikna ediyor.
Hı hı.
Oysa İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden 13 bin kişi işinden edilirken seçim öncesi bir tek kişi dahi işinden edilmeyecek, size namus sözü diyen Kemal Kılıçdaroğlu 13 bin kişi işinden edildi, tek bir çıtı yok ve o işinden alıkonanlar CHP Genel Merkezi'nin kapısını çalmak istiyor, açan yok ya.
Hemen vereceğim. Tabii. Tek çıt yok. Tabii.
Sen
CHP Genel Merkezi'nin kapısı kime açılıyor? Yüzü maskeli Deniz Baykal'ın kasetini Kılıçdaroğlu'na göstermek istiyor.
yüzleri maskeli insanlara, ey Kemal Kılıçdaroğlu, sen Milli Eğitim Bakanlığı'na değil de önce kendi belediyenin kapısını bir çal.
İBB'ye bir git.
CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kapısını çal. İmamoğlu'nun kapısını çal ve ona şöyle söyle, de ki Ey İmamoğlu, ben seçimden önce millete dedim ki bir tek kişi belediyelerden işine son verilmeyecek.
Ben milletin dayısıyım.
Size namus sözü veriyorum. Ben bu sözü verdim. Sen nasıl 13 bin kişiyi kapının önüne koydun? Benim verdiğim söz ne olacak şimdi desene. Sen önce İmamoğlu'nun kapısını çalsana. Çalamazsın. Çünkü o bugün bir video yayınlamış. Yürüyen merdiven. Bir kedi yürüyen merdivene ters binmeye çalışıyor.
Gönderme var diyorsun yani.
Orada bir gönderme var. Sen hani bu atar giderini falan git belediye başkanına yap bence.
Hemen buradan devam edeyim o zaman. Şöyle söyleyeyim. Çok güzel bir noktaya temas ettin. Yani eğer gerçekten bu ülkede sen herkesin dayısı olmayanın dayısı, kimsesi olmayanın kimsesiysen, daha bugün yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde kapının önüne koyulan insanlarla ilgili haberler vardı. Ve namus sözü verdiğinde ayan beyan ortada. Şimdi bu konularla ilgili ortaya çıkmadığın gibi, şimdi başka bir noktaya geliyorum Turgay Güler. Şimdi on binlerce insan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden çıkartıldı değil mi?
Hı hı.
Peki yerine on binlerce insan alındı mı?
Alındı.
Alındı.
Fazlası alındı.
Peki alınırken hangi yazılı kriterleri, hangi sözlü kriterleri, hangi işkur üzerinden mi gidildi? Evet, Turgay Güler, bunu ekrana bir verebilir miyim ya? Şunu bir vereyim, bir okuyalım.
Evet.
Biz kimsenin aşıyla işiyle uğraşmayacağız. Hiçbir işçinin işine söz vermeyeceğiz. Herkesin işi olsun, her evde tencere kaynasın diye devam ediyor. Bu işçi MHP'li, bu işçi Saadetli, bu işçi AK Partili diye şey yapmayacağız. Ve bununla ilgili olarak da Kemal Kılıçdaroğlu'nun verdiği namus sözü var. Bu namus sözü nasıl bir namus sözü ki on binlerce insan çıkartılıyor da ağzınızdan bir kelime çıkmadığını şu ekranda dile getiriyoruz. Yahu beni Yusuf Alabarda'nın diline düşürdün. Milletin diline düşürdün. Yani benim bu konularla ilgili verdiğim sözü bana yedirmek için mi bunları kapının önüne koydun demiyorsun. Daha da öteye gideceğim şimdi. On binlerce insan daha alınıyor. Hiçbirinde hangi kriterin uygulandığı bilinmiyor. Hiç olmazsa Milli Eğitim Bakanlığı kaç kişiyle mülakat yapıldığını, kaç kişiye kaç not verildiğini ve bunların arasındaki korelasyonun ne olduğunu, dolayısıyla %97 oranında bu insanların yazılıda aldığı notlarla mütenasip sözlü notu aldığını rakamlarıyla, listeleriyle açığa koyuyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin almış olduğu işçiler, evet devlet memuru değil, bunun farkındayız. Belediyenin şirketlerini alıyorsunuz ama nereye, ne maksatla alırsanız alın
İstanbul İl Başkan Yardımcısı bunun nasıl, CHP İstanbul İl Başkan Yardımcısı bunu nasıl aldıklarını söyledi.
söyledi.
%35 CHP, %15 İYİ Partili, %15 işte
%35'i CHP'li dedi. HDP'yi kastetti. Diğer kanalda işte insan kaynakları üzerinden tedarik edildiğini söyledi. Şimdi bu kadar ortalık ayyuka bürünmüş bu iş.
İstanbul'daki gassalların nasıl işe girdiği, DİAYDER Derneği ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir araya geldiği ve onlara seçimlerden önce nasıl işe alınacağına dair sözler verildiği ile ilgili birçok husus var. Şimdi sen kardeşim Milli Eğitim Bakanlığı'nı gidip basacağına 20 binin üzerinde alınan insanla ilgili uygulanmış olunan kriterlerle ilgili daha net bir açıklama yok.
Ver bir daha.
Bak Turgay Güler, bir şey söyleyeceğim. Bütün takdiri de hiçbir yorum yapmaksızın bizi dinleyenlere bırakacağım. Kanınız donar. Bak 25 kişi işe alınıyor. Bunlardan bir tanesi Sevtap Ayman. Sevtap Ayman 962 muhtarlık üzerinden veri toplama işiyle ilgili bir birimde 2020 yılında 99366 sayılı Adalet Bakanlığı'nın ilgili dosyası gazetelere yansıdığı için açık kaynak bilgisi olarak paylaşıyorum. 2020 yılında PKK üyesi olmaktan soruşturma başlatılıyor. Adalet Bakanlığı'ndaki dosya numarasını veriyorum. Sevtap Ayman'ın kayınbiraderi, ismi de vardı burada, şey yapmışım. Kırmızı kategoriyle aranan,
Kırmızı bir tane.
kırmızı kategoride devletin aramış olduğu bir kırmızı kategori var ya, o kırmızı kategoride aranan bir PKK'lı terörist görümcesi.
Hey, kırmızı kategori.
Yani eşinin kız kardeşi. Tabii ki insanlar eşinin kız kardeşi kırmızı kategoride arandığı için suçlu kabul edilemezler. Bunu bir tarafa ayırıyorum ama özel bir kolejde 2016 yılında terör örgütünün propagandasını yapmaktan dolayı hakkında suçlamalar var. Örgütün Jin Haber Ajansı dedikleri PKK'ya müzahir bir haber ajansına sürekli olarak bilgiler veriyor ve Kandil'in ve İran kuzeyindeki terör örgütlerinin kamplarını ziyaret ettiği İçişleri Bakanlığı tarafından duyuruluyor. Eylem Das isimli Twitter hesabı üzerinden bu kişi tamamen PKK propagandası yapacak şekilde çalıştırılıyor. Eylem Das'ın kullanmış olduğu IP numarası, Sevtap Ayman'a ait olduğu savcılığın hazırlamış olduğu iddianame ve İçişleri Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu bilgilerin içerisinde var. Şimdi bu Sevtap Ayman İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde insan kaynakları ile ilgili departmanın başında 25 tane çıkartılmış insanın yerine alınıyor ve orada faaliyet gösteriliyor. Bu kadar bilgi varken, PKK ile arasında bu kadar illiyet varken, 962 tane muhtarlıkla içli dışlı olabilecek bu vazifeye getirdiğinde insan bir kere olsun, tamam ve elbette suçsuzdur bilmem nedir, yani aksi ispat edilene kadar, ama bir tedbir alınmaz mı? Yarın bir gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın oturmuş olduğu sokağın oradaki çöpçülerin atanması dahil olmak üzere Turgay Güler, farklı noktalarda farklı işleri yapanların farklı görevlere getirilmesinden kaynaklanan sıkıntılar baş gösterip bu ülkenin işte daha getirelim 21 numaralı yansıyı, bu ülkenin vatan evlatlarının Katledildiği günlere geri dönülürse o zaman şunu dönüp sormayacak mısınız Turgay Güler? Bu kadar iş yapılırken İçişleri Bakanlığı neredeydi? Bugün, yarın 5 Ocak değil mi Turgay Güler? 5 Ocak 2017'de Elazizli değerli kardeşimiz Şehit Fethi Sekin İzmir'de katledildi. Biz bunları daha şunun şurası 4 yıl önce yaşamışken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin içerisinde biraz önce vermiş olduğum profildeki gibi insanların istihdam edilmesinin nelere mal olabileceğiyle ilgili Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından bir kelime duyduk mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.